Uzun zaman sonra. Pummel Party.
Skip please.
Siz hiç oynadınız mı? Doğru söyleyin.
Bunu hiç hatırlamadım.
Ya ben o Ben oynadım da
Bunu değil, genel olarak. Son zamanlar. Ben en son sizle oynadım.
son zamanlarda hiç oynamadım. Yani büyük ölçüde unuttum ben.
Ben de öyle. Şimdi size yönleri gösterecek. Gitmezseniz patlayacaksınız.
Evet. Ecrin.
Ece Space'e basman lazım. Ana!
Ben hangi rengim? Turuncu muydum?
Büyümüşsün kız.
Ben neredeyim? Ha.
Ben de anlamadım.
Ha, sağ.
A, isimlerimiz yazıyor artık.
Aa.
Ne
Aa,
Ana doğru.
ya?
Abi ismimiz yazıyormuş. Ben kendimi tanıyamadım ki.
Ben aslında anlamadım nasıl oldu o ya?
Ben de.
Koçuvalık. Aa, Rıza. Aa, aa, yok Yaşar.
Oyunun başlığı da anlaşılmadı ki.
<laughs>
O sol sağ oklarla mı basıyorduk yoksa mi?
Kadir kendini hemen öldür.
V A S D ile. İyiydi. Niye öldürüyor?
Ben oklarla bastım. Oklarla bastım ama üçüncü oldum. Nasıl oldu o ya? <chuckles>
Haksız kazanç.
<chuckles>
Allah Allah. Allah Allah.
Yine W A S D diyor. Bakalım.
Uf.
Koçova.
O Yaşar büyük ihtimalle. İki dakika geleceğim dedi Discord'da.
Koçero.
Ya bu çok zor ya. Üf.
Ha, bunu biliyorum ya. Dur bakalım. Karanlıkta.
Normalde ben turuncuydum. Nasıl kırmızı oldum durup dururken?
A! Ben kesin elendim.
Turuncu rengi <unintelligible> bana hangi renk kaldıysa o kaldı abi galiba.
<chuckles>
Öyle bir şey olmuş olması lazım.
Wow wow wow.
Of, yanıyorum.
Birisi yandı. Yanma sesi geldi.
Allah kahretsin.
Yandım. Daha ölmedim ama.
A!
Henüz ölmedim ulan. Nerede olduğumu da göremiyorum ki ya. Çok kötü. Help me.
Biz Gartic mi oynuyorduk önceden hep? Ben unuttum ne oynadığımızı.
Ya Kadir, Gartic şeydi.
aa ben ölmüşüm.
Çi- sadece çizim yaparak tahmin ediyorduk.
Ben...
Tamam mı?
Biz ne oynuyorduk?
Gartic Phone oynadık sonradan. Ee, birisi bir şey yazıyor, o yazılanı
Bir tane
Öbürleri biliyor.
çiziyor, sonra öbürüne geliyor falan filan. Hatırladın mı? En sonunda sahne oluşuyor.
İşte bizim oynadığımız oydu zaten.
Abi Gartic Phone'da oynayalım ya.
He yok. Gartic Phone tamam. En, en iyi kim çizdi ona şey puan diyorduk.
Şey oluyor. Mesela uçan kelebek çiziyor birisi. O onu anlamıyor. Uçak yazıyor. Oradan türüyor falan.
<unintelligible> Kulaktan kulağa gibi.
Neyse girelim, fark etmez. Hoş geldin Yaşar.
Ay çok güzel lütfen.
Lütfen Gartic Phone'da oynayalım bugün.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yaşar sen mi kızının adını Selen koymuştun?
Evet.
Vay be. Gururlandım.
Herkes çok tercih etmez vallahi Selin'le karışıyor falan diye.
Hazır. Verin.
Çok Selin diyen oluyor da.
Koçovalı.
Bir dakika. Sesler çok fazla. Onları kısıyorum.
Vallahi analı babalı büyütsün.
Amin amin sağ olasın.
A, bu da
Teşekkürler.
Dur bakayım nasıl yapalım bunu.
Uy. Neredeyim lan? Ha.
Ha bu ana.
Ya.
Ya, ne yapıyorsun? Ya, Kadir çok uyanık bir insansın sen.
Biliyor. Sağ ol. <laughs> Ecrin ne yaptın, hataya bak. He? E nasıl geç? Aa, daha kaldı orada.
Yo.
Ne kadar saçma ya.
Sınırları belirlemek lazım önce. Sınırlardan yukarıya gidemiyoruz zaten.
Ecrin sen yine ooo nasıl yaptın?
En fazla bu kadar olur. Maşallah Kadir abi götürmüş büyük alanı.
<laughs>
Alicik kim?
Rıza?
Ha.
On,
Ha doğru ya, Ali Rıza aklıma niye <laughs> aklıma...
hani Ali Rıza yani.
Vallahi ben geri çaktım.
Ali Rıza abiye sadece ben Ali dediğim için ben Ali abi derim normalde.
Ya, benim kocam ben bilmiyorum yani.
Hmm.
Skip.
Skip'e biz basamıyor muyuz? Kim basıyor skip'e ya?
Ben basmam gerekiyormuş, tamam. Ha, bu gıcık işte. Bunu sevmiyordum.
Bu ne? Ha.
Peki, ekranda çıkanları alıp
Geldi ya ya.
Domates, biber, patlıcan.
kazana atacaksın. İyi takip edin, şimdi
En gıcık olduğum buydu.
Tamam anladım şimdi anladım.
çıkacak.
Kameradan, ekrandan görünmüyor ya inst- instruction olduğunu.
Kabak.
Ona neyse kabak desen tamam.
Aynen kabak git. E başka ne vardı?
Seçili olmamış.
Ben, ben de kabakları alıyorsunuz.
Ne alaka ya?
İki tane patlıcan alacaktın.
Zor değil bu şimdi.
Salata kabak.
İkincisi senin olsun ilk kız.
Kim aldı onu?
Üst üste alabiliyor muyum?
Üst üste alacağım mecbur.
Ay yanlış yaptım.
Kim aldı onu oradan?
Ya bir tanesini nasıl bırakacağım?
Herhalde bir gidiyorsun, tencereye
Ha yaptım.
Ya!
koyuyorsun, elindekini bırakıyor, yeniden alıyor.
Oo.
Ay, korktum şimdiden ya.
Vallahi ben dur, bu bu bu.
Ya, oha!
Lan e, bas, ha, basmam lazım.
Biri neydi? Ana birini unuttum.
Soğan, muz, salatalık, marul.
Ya bir, bir bırakmıyorsunuz.
Ecrin selam.
Ya of Kadir aman.
Hayır ya.
Bırak.
Geçelim.
Please.
Pardon.
Ekranı göremiyorum. Bende siyah görünüyor ya.
Niye?
Seç.
Ne bileyim. Ha biliyorum bunu, tamam. <chuckles> Harita gelince anlıyorum. Instruction ekranında anlamıyorum.
Aa, ya kim bana vurdu?
Ya s- nasıl? A! Gel lan buraya. Gel buraya. A, a, yine bana vurdu. Ya Allah sizin bildiği gibi etsin değil mi?
Hayır. Hayır. Kapana kısıldım. Kim?
Kız.
Oo, hepsini topladılar. Va
Bak.
Ya.
<laughs>
Hepsi alındı herhalde.
Allah'ım yarabbim. Alınmamış bir yerler var demek ki.
Bence de.
Alınmayan var daha ki devam ediyor.
Şöyle bakalım yukarıdan.
İki saniye kaldı zaten. Bitti. Zaman bitene kadar süre veriyor, şey yapıyor. Yani değil.
Oha.
Oha Rıza, nereden buldun o kadar anahtarı?
<laughs>
Oha.
Benim dedem anahtarcıydı.
Bu ne? Ne sayısı bu?
Ekrana bir şey veriyor.
Saydıkça basacaksın. Space'e mi basıyorduk?
Ee, evet.
Evet.
Waschbären.
Yemin ederim hiç basmadım. Va
on iki.
Değil mi?
Vallahi hiç basmadım. Ben öküzüm.
Ben de basmadım, anlamadım ki.
Aa ben oğlum ben şimdi an-
Değil mi? Yanlış
Gördükçe bas.
Aa ben şimdi anladım ya.
yazıyor değil mi Yaşar?
Bir.
Eksi yanlış bastım.
Ben galiba yanlış yaptım.
Vallahi ilkinde yanlış yazıyordu.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Yaşar pek anlamamışsın.
Abi eksik bas gitsin. Ya eksik bastım ya. As.
Fazla bastım.
Emin değildim ki işledi mi.
Fazla var.
<laughs>
Ben çözdüm, tamam.
<laughs> Oyun bitti, biraz geç çözdü.
Oğlum şey diyor.
Şey, bir el kaybettim.
Oo abla.
Neydi o? Hirsche demedi mi? Bütün Hirsch'leri saydım. Siyah da vardı.
Üst, üstünde domuz olan.
Üç el, üç el geçti zaten.
Aha.
Ya, ben bunu yapamıyorum, bana ters geliyor ya.
İkinciyi de yaptım ya.
Ne bu? Ha ben de yapamıyorum onu.
Bu neymiş bakalım. Göremiyorum. Ha ya bunu yapmış.
Sen niye göremiyorsun ekranı?
Ne bileyim olmuyor. Simsiyah ekran görünüyor. Görünmüyor bende.
Nasıl ya?
Ben kimim?
Bayağı ekranda görünmüyor. Tamam ya bunu yapabilirim.
Hayır. <laughs> Ne yaptın kız?
Ay ay gittim kız.
Neyse buradan devam edelim.
Hayır.
Niye bunda da vurmak yok ki?
Hı.
<chuckles>
Aa, en kötüsü de burası ya. Çöküyor sürekli.
Allah.
Hadi üç parça kaldı. Ananı ya. Sövünce suç yani sövebilir miyim Kadir abi? Onu bir bileyim de ona göre şey yapayım.
<laughs> Evet bilirsin.
Ya bende alışkanlık o yüzden yani bazı yayıncılar sevmez ya böyle şeyleri, ben bir sorayım dedim. Tüh ya bak ucunda neredeyse oluyordu be.
Aga be.
Neyse boş.
<laughs> Bozun bozun kırın gelemesinler. <laughs>
Oha!
<laughs>
Nasıl ben ya? Benden başka gelemeyen var. Yok muydu?
Demek ki en arkadaki sensin.
Ya bunda kö bunda kötüyüm işte bak. Bunda gerçek kötüyüm ben.
Hala
Bu işte yok.
Eğim lazım buna. Hadi bakayım Valo oynayanlar.
Yalan söylüyor. Hepimizin kafasında duruyor.
Yok valla bunda.
Gençler P U B G.
Bunu ya Yaşar ya Rıza.
Valo, Valo oynayanlar.
Oo, bu ne böyle ya?
Ne yapacağız? Birbirimizi mi vuracağız?
Evet, ortadan silah alıyorsun.
Evet, Ecrin'e dikkat edin.
Yok bunu seçiliyor oynuyor.
Ha, Ejin de var doğru.
Silah, silah al- alamadığın sürece bir şey yapamazsın.
<laughs>
Yo, alsam da vuramıyorum ben.
Nasıl alacağız?
Silah space'le mi alıyorduk?
Aa!
Üstünden gidince.
Aa!
Dur kız, dur dur dur.
Yok. Ya alıyorum da vuramıyorum.
Allah.
Ya ben bunu oynayamıyorum işte bak, gerçekten bunu oynayamıyorum ben.
Ya hep silah gidiyor mu?
Anam vuruldum.
Evet, tek vuruş.
Ben Ecrin.
Ya bir kullanımlık olunca silahlar o da kötü ya.
Ha ha.
As
<chuckles>
Silah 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 alır mıyım onu burada?
Oho. Lan
<laughs> Bunu oynayamıyorum ya.
Yandım anam.
Lan silah yok.
Silah gelmiyor ki. Gelen kapıyor, gelen kapıyor.
Ya ya.
Hayır.
Aha, silahı ben alayım. Heh.
Yapma.
O da boşa gitti, o da boşa gitti.
Ya.
ya abla.
Aa vurdum. Sonunda bir tane vurdum.
Beni biri öldürdü.
<laughs> Ya bu zor, ben bunu yapamıyorum ki.
A, vuramadım. Üçüncü vuruluşum da.
Lan ay Allah kahretsin.
Kahretsin emi.
Üçüncü.
Aha vallahi vurdum.
Ya, öf ya!
Ah!
Hayır.
Vuramadım.
A!
Aha vurdum.
Lan.
Hop. Ya.
Ben bence yendim. Hayır ya.
Çok kötüyüm ya. Cidden çok kötüyüm bu oyunda.
Kadir beni iki kez vurmasa geçmiştim öne.
O çuvalı dağıttı ortalığı.
Koçobali. Bu neydi? Ha tamam. Aha Kemal oyundan düştü.
Yani
Altınızdaki sarsılacak. Sarsılıyorsa durmayacaksınız.
Kemal?
tekrar geri girebilir miyim oyuna peki?
Bilmiyorum ki.
Dur bakayım.
Benim bildiğim girilmiyor.
Bot geldi.
Ha, çok.
Davet at bakayım.
Atılmıyor ki işte burada.
Bir dakika. Şeyden kimden davet atamıyor musun?
Ee, shift tab yap.
Ha İşte hani öyle
Ha,
Shift Tab.
dedim.
Shift Tab'dan atabilmen lazım. Tekrar geri giriyorum oyuna. Alt F dört çektim. Siyah ekranda kaldığım için.
Arkadaşlara gir.
Arkadaşı değildim ama dur bak.
Ekledim.
Ha.
Ama bak dur. İzlemeye davet et, yollayabiliyor. Ama oyuna çağıramıyorum. Benim bildiğim bu oyuna sonradan katılma diye bir şey yok çünkü.
Çok saçma ya.
Benim bildiğim bu oyunda öyle bir şey yok.
Neyse ya zaten dört beş oyun sonra bitecek gibi.
Bitti. Yani az kaldı zaten.
Neyse. Tamam o zaman ben
Botu atabiliyoruz mu o lobiden? Neyse sonra.
e, bu oyunlardan sonra başka bir şey yapacak mısınız yoksa
Bilmiyorum belki.
Bir tane daha Pummel oynayacağız.
A- aynen.
eğer bir daha oynayacaksanız bekleyeyim, oynamayacaksanız
Bek <clears throat>
Gartic Phone'da gireceğiz galiba.
ne?
bekle bekle Kemal.
Tamam. Bekleyeyim.
Aa, hayır. Ya <laughs> bot at
Allah kahretsin.
bot atılmıyor değil mi lobiden?
<chuckles> Çok saçma ya. Oyundan düşen birinin yerine bot koyuyorsun anladım da geri çağırmamak, çağıramamak çok saçma.
Ananı.
Bot yeniyor.
<chuckles> Benim botum benden daha iyi oynuyor.
Ecrin.
Mal bu botta.
Oba.
Ecrin'e bak be.
Helal lan bot.
Kadir abi,
Efendim.
Hı.
eee, yarın gece uygun, yarın gece uygunsanız aslında
Selen'in en sevdiği oyun.
Evet.
Rubber Bandits'te oynayabiliriz. Madem geceniz.
Yarın gece bilmiyorum çünkü pazar işe gideceğim sabah.
Aa, tamam.
Peki yarın gece
Cumartesi iş mi olur ya?
Oha pazar.
Evet. Aa, adam lazımmış, tamam geliyorum dedim.
Ya.
Sen adamsın.
Lan.
Ne kadar saçma. Hopluyorum ölüyorum ya.
Oha tank. Ya.
Ya bu olma.
Abu abu. Oh. La.
Hayır ya.
Ya ama zıplıyorum.
Ya üst, ben de onu düşündüm.
E bayağı yukarı gidenler var. Geri geri zıplayacaksın. Geri geri zıplayacaksın.
Ha doğru. Ben olsam söylemezdim.
Nasıl geri geri zıplayacaksın?
Ben bitirdim.
<laughs> Ben olsam söylemezdim.
Ben bitirdim.
<laughs>
Nasıl geri geri zıplayacaksın ha?
Yoldan aşağıya doğru tekrar.
Sen bir götsün çünkü.
<laughs> Evet.
Bu benim için çok kolay oluyor.
<laughs> Kabul ediyor.
Niye böyle? Psikopat falan mıyım?
Olabilir.
Bak tüyoyu vermeme rağmen sonuncuyum.
İşte bunu hiç anlamıyorum ya. Çift zıplama mı vardı bunda?
Nasıl?
Hı-hı.
Evet.
Evet.
Ben neredeyim? Buradayım. Bu isim yapmaları güzel olmuş ama var ya.
Üç canınız var galiba. Sonunda ya.
Ama
<chuckles>
Oh.
Ben neredeyim?
Hı!
atla. Atla. Dur. Eğil.
Nasıl?
Ha ya.
Aa.
Oha.
Ananı.
Bu engellerin üstümüze geldiği parkurdasınız değil mi?
Ya aha herkes öldü. Ne?
Hile.
Ya.
Evren oynamış ya.
Kabul etmiyorum. Hile var.
Selen son, dış kulvardan koşuyor.
Koçovali.
Koçovalı.
Keşke burada vurmak olsa.
Ananı.
Yemin ederim yanlış yere bakıyordum. Ya.
Aa!
<laughs>
Alakasız öldüm ya.
<laughs>
Helal be yarim.
<chuckles>
Bu oyun bozuk bu arada.
Sonuncu. Selen yenecek ki.
Bu ne lan?
Yo.
A, bu yeni. Mi?
Yo bu yeni değil.
Ben bu oyunda kaderim sonuncu olmaktı ama
Dur.
Ne yapacağız? Dairelerin içinden mi geçeceğiz?
Ekstra puan alıyorsun oradan geçersen.
Ter ters mi uçuyordu bu?
Yok bak dene hemen. Dairelerden gittin mi ekstra puan alıyordun.
Ah, a!
Ah! Ha, ben yaşıyormuşum. Ben öldüm sandım.
Ben öldüm Seçil.
<chuckles>
Anan.
A!
Ha ha.
Ay. Space tuşuna bastım ya.
Bot ya bot git.
Bot bizden iyi, niye böyle?
Oha.
Geber.
Aha.
Bir de şov yapıyor göt.
<chuckles>
Dur ekstra puan almam gerek. Yoksa geçemiyor.
Kadir bence sen de biraz psikopatsın.
Odak.
Hızlanıyor galiba.
<chuckles>
<laughs>
Ha, sadece çemberden puan alamıyormuşuz. Aa, burada hepiniz geçtim.
Hayır ya.
Ya, hayır ya.
Ne ne yaptı?
Top geldiği zaman aşağıdan,
Space miydi? Mouse.
Yapabilirsin.
Space tamam.
yukarıdan.
Yuvarlağın ortasında topa space yap.
Evet.
Tamam. Ben neredeyim?
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Bak yuvarlakları gördün mü?
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Buradayım.
Evet.
Top oraya geldiğinde space'e basacaksın.
Hangi yuvarlak benim? Ha, şu benim. Allah kahretsin.
Ey.
He?
Hepimizin aynı.
Ney?
Allah!
Ney?
As oldu.
Ya nasıl?
<laughs>
Hah.
Üf.
Çok kötüyüm.
Hah.
Ecrin bayağı fark koydu.
<chuckles> Kadir. Niye vuramadım?
Ah be.
Tüh.
Kadir ne yaptın?
Ben niye ne oldu?
Gördüm de seni.
Çok kötüydüm. Ecrin yendi ya.
Ya ben nasıl ben nasıl sonuncuyum?
Seçil bot bile seni geçmiş.
<chuckles> Ona canım sıkılıyor zaten.
<chuckles>
Bu ne yapıyoruz? Dur.
Bunu mu bulacağız?
Yeri kazacağına sürekli.
Onu bulan fazla para alıyordu onu bulunca. Puan.
Allah! Yanlış yeri kazmam peki. Ya Seçil git yanım başka yerlere git.
Kadir abi
Ben de. Hayır.
bu
Seçil başka yere git.
Ulan bot.
bu
Ya nereye gideyim? Buradayım ben.
bu Pummel Party için bir sürü böyle şey yapmışlar.
Ah! Ah!
Ya
Ya
Bir de
Seçil
Seçil ya
duy,
aldı.
senin yüzünden ya.
duymuyorum bir dakika Kemal. Hayır hayır düştüm. Kim aldı onu?
Workshop'a baktım da Pummel Party için e, bir sürü farklı mod yani böyle ek mini game'ler var. Onları da
Ha o yeni gelmiş, gördüm ben onu. İndirebiliyordum bir şeyler.
yükleyip oynayabiliyorsun.
Ama hiç araştırmadım. Aniden girince.
Ben niye hiçbir şey bulamadım?
Mesela Stick, mesela Stick Fight'ta da böyle farklı farklı parkurlar var.
Oha Ecrin.
Onları da indirip oynayabiliyorsun. Onun gibi. Bunda mini game, özel mini game'ler tasarlamışlar.
O kadar bakmadım.
Sonun
Bitirdik mi? Bitmiş.
Ana. Kim birinci?
Oley.
Ecrin.
Bot bot sonuncu ben değilim.
<laughs>
Aga be. Botum sonuncu oldu.
Şey, Gartic Phone geçelim mi?
Hadi hemen devam.
Ya
Buna mı devam?
Neyden?
bu bir, bir tur daha mı Gartic Phone mu?
Buna mı devam?
Gartic Phone devam.
Bence Gartic Phone.
Gartic mi?
Bana fark etmez.
Üşüdüm ya.
Oylama.
Ne olur Gartic. Olur.
Gartic Phone çok eğlenceli olmaz mı? O zaman yayıncı kursun odayı.
Bu videoyu burada bitireyim.